Merhaba sevgili çocuklar, Kavram Koleji Filizköy Kampüsü'nden Nesrin Öğretmen. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir çalışma yapacağız. Ee, çalışmamız toplama işlemi. Gördüğünüz gibi rakamlarımız hazır burada. Ee, toplamamızı kurbağa kermit ile yapacağız. Ben e, yanıma küçük pomponlar aldım. Siz isterseniz farklı malzemelerde kullanabilirsiniz. Ee, ben kurbağa kermiti çizmeyi tercih ettim. Siz isterseniz farklı hayvanları da kullanabilirsiniz. Hemen şimdi toplama işlemine başlıyorum. Ben yaparken çok eğlendim. Umarım sizler de çok keyif alırsınız.